Kurban olayım. Kim sana yamuk yaptı anam? Ha? Kız ağlama değmez.
Kız dedim gelip derdimi anlatayım dedim. Bunlar da sanatçı dedim. Var ya çok zoruma gitti ha.
Bacım, buradayız evelallah. Ne oldu? Bir yürekli şekilde anlat, ben dinliyorum.
Var ya bu Selahattin öküzü.
Evet, yandaki öküz.
Dede sana hediye alacağım alacağım dedi bana. Gitmiş avuç içi kadar bir don sütyen almış bana ya.
Çocuğu. Kız avuç içi kadar da olsun ki sana olur mu?
Hiç daha dur bitmedi. Demincek ben bunun evini bastım.
He.
O paçoz karısına na böyle pırlanta küpü almış gördüm.
Ne? Allah onun belasını versin. İflahı kurusun. Adam onun.
Oh!
O dünya alem
Oh!
İnşallah o pislik. Onu böyle sokak ortasında İnşallah çat çat yani o.
Ama kız senin ağzın bal yesin ya. Ezik miyim lan ben?
Ezik misin lan sen? Ezik, ezik değilsin lan sen. Dur kız, ben bunu not alacağım.